Arkadaşlar bu sizlerle beraber kafa topu oynayacağız. Ee, part iki. Ee, bu sizlerle kafa topuna devam edeceğiz. Ece, edeceğiz diyorum ya. Ee, gördüğünüz gibi mükemmel bir kıyafetim var. Bu sizlerle kafa topuna devam ediyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atan e, inşallah ki gerçek olur. Şimdi uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Umarım kazanırım. Umarım çıldırırım. Ve bayağı zorlaştı arkadaşlar. Oyun oyunu beş gün bundan sonra oynadım arkadaşlar. beş gün bundan sonra başlamıştım. Oğlum beş gün, evet, altı günden sonra başlamış. Abi oyun öyle bir zorlaştı ki zaten göreceksiniz şimdi. Şimdi başlayalım arkadaşlar uzatmadan. Burada bilet al diyor, alalım. Bayağı zorlaştı arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Bayağı zorlaştı. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Şimdi gol atıyoruz, açacağız mıyız? Hadi başlatalım şimdi. Ve salak iki yenildi. Ve hadi hop hop. Mükemmel. Bu video kısa olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum, şaka yaptım. Bu ne lan? Zorlaştım dedim, kolaylaştı bu. Bu mal mı? Bu aslında ben bunu yenemem aslında gerçekten. Ve nasılsa yendim. Hadi gönder. Gönder gönder gönder. E hadi. <laughs> Salak. Ve hadi. Hayır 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 ya, gol yedik. Neyse. Sakin olalım. Bu mal mı arkadaşlar? Ben bunu aslında yenemem. Yani ben bunu aslında yenemem. Asla yenemem. Salak. Ay ya, zıplama. Bu oyunda sadece zıplamayacaksın. Ya Allah'ım ya. Ama yenemeyecek. İmkansız zaten, imkanı yok. Tamam arkadaşlar, yendik. Mükemmel bir yeniş oldu. Maç bitti ve yendik. Kazandım. Şimdi burada reklam gelecek arkadaşlar. Onu geri kapatıyorum. Yanlışlıkla kapatıyorum dedim. Durduruyorum arkadaşlar. Durdurdum ve reklamı izledim. Lanet olsun reklam. Ve şimdi buradayım. Aa, hediye. Ne geldi? Oo, on bin T L. Tamam abi, sevdik bu işi bak. Bu işi sevdik biz.
Ee, ve biz bunu alacağız şimdi. Bunu almaya çalışıyorum. Şimdi bunu alacağız. Efsane paket. Ve içinde yirmi tane var. Bunu alacağım arkadaşlar misyon oynayıp. Şimdi bilet alalım. Dur, video durdurayım. Reklam geldi. Ay reklam geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam izledik ve biletimizi aldık. Şimdi başlıyoruz. Efsane paket üç tane abi, üç tane oynamalıyız. Oha ya, oha. Oha abi, ne verdi, eşek gibi. Eşek gibi karakter verdi. Aa ya ya kaybettik. Ya gol, oha o ne golüydü ya. Ya yeter oğlum. Bunun boynu uzun. Ben bunu yenemem, imkansız abi. Ben bunu yenemem. Abi imkansız, imkanı yok ben bu. Eşek lan bu, dana lan bu. Bunu eşekten getirmişler. Yok abi, imkanı yok. İmkansız yani. Var ya, imkansız. Yok abi, imkansız, ben bunu yenemem. Eşek bağlamış oğlum bu. Oha lan, nasıl yeniyorum? Ya ya niye zıp... Abi ben salağım ya. Ben salağım. Salakım ya. Ya konuşamam. Hadi hadi. Gol yeme. Gol yeme. Ya abi imkansız, imkanı yok. İmkanı yok. Kaybettim arkadaşlar ben. Ya of. Uf. Oğlum kaybettim zaten. Yetişirim mi? Hayır. Kaybettim. İmkanı yok abi, imkansız abi, hile bunlar. Yetişmeyelim oğlum zaten. Hadi. Kaybettim. Kaybettim. Hayda ya. Ya zaten kaybedecek de bir şey olmaz.
Arkadaşlar buradan bir bak kafasına bir şey takalım ki bak mükemmel abi. Böyle mükemmel görürsün abi. Kafamıza bir şey takalım, uzun olsun. Ve burada topu yapalım, top. Burada geliştir de top yapalım. Topu şey yapalım. Top koyalım buraya. Zıplama. Top nerede? İşte bu. Şu. Hızlı koyalım. Hızlı koyduk arkadaşlar. Tamam, şimdi başlayalım. Biletim yok bu arada. Başlayalım. Az önce kaybettim. Şimdi kazanacağım. Ve son tur arkadaşlar. Zaten biletim bitti ve enerjim bitti. Son tur, umarım kazanırım. Bak bunu götürmeseydim yenilecektim. Bak buz yaptı. Buz görüyor musun şerefsizi? Hay Allah'ım. Bak bir de zıplıyor. Görüyor musunuz şerefsizi? Adalet mi bu abi? Adalet mi? Adalet değil ki bu. Birbirine yeah. Abi bunu kazanayım lütfen. Var ya bayağı zor, bayağı. Ya niye zıp? Bak gördün, bastım, bastım. Zıplamasana ayı. Git. Ya yeter ya. Abi ben bu oyunu sileceğim artık. Ya, siliyorum bak. Bak ye, bak sileceğim sizin gözünüzü. Bakın. Sileceğim ben bu oyunu. Gerçekten sileceğim. Artık bıktım ben bu oyundan. Ben bu oyuna bak sizin, sizin gözünüz kapalı siliyorum. Bakın sizin gözünüz kapalı siliyorum bu oyunu. Bakın sizin gözünüz kapalı siliyorum. Bakın görüyor musunuz? Bas. Basıyorum. Basıyorum. Basmadım. Neyse videomuz buraya kadardı işte. Kaybettik. Orus. Kaybettik. Kazanız. Zaten ne zaman kazandık abi, imkansız bu kafa topu. Ben bunu sileceğim abi. Gerçekten çıldıracağım artık ben. Ben bunu sileceğim arkadaşlar.
Ben bunu sileceğim ya da bir şeyler yapacağım. Abi bitti artık bu kafa topu. Anlıyor musunuz? Hile geldi. Kafa topuna hile geldi. Böyle diğeri de arkadaşlar bu kafa topuna hile geldi. Yeter artık, sıkılmadınız mı? Yorulmadınız mı? Bu yap buradan oyunu yaparak abi. Niye böyle yapıyorsun? Hile, hileli niye yapıyorsun? Utanmıyor musun hile yapmaya? Buradan bu oyunu yapana sesleniyorum. Lan utanmıyor musun bu hileli oyun yapma? Utanmıyor musun ya? Adamlar bir utanma mı? Burada öyle şey yok amına. Utanmıyor musun? Adam bir utanır ya. Yeter abi yeter. Bıktım artık. Ben de bıktım. Adam bir bıkar ya. Adam gerçekten bıkar ama bu bıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Ee, bunu sileceğim zaten. Yakında sileceğim. Abi görüyorsun zaten. Yemin ediyorum kendim yapmıyorum. Kendi oluyor. Yemin ederim kendim yapmıyorum. Kendim öyle oynamıyorum. Kend... Bu oyuna hile gelmiş. Neyse işte. Videomuz buraya kadardı. Like olmayı unutmayın. Like olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.